Kanalımdan ve mutfağımdan herkese selamlar. Bugün sizlere tavuk göğsünden pide yapacağız. E, malzemelerimizden şöyle bir kabın içerisinde iki parça tavuk göğsümüz vardı. E, tavuk göğsünü bıçak arası yaptık. Yani bıçak arası çok ince bir şekilde. E, üzerinde ise çok ince doğranmış bir adet domates. Burada aynı şekilde bir adet kırmızı kapya biberimiz var. Çok ince doğranmış. Ee, yarım demette çok ince doğranmış maydanoz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı kırmızı kapya biberin tozu, bir tatlı kaşığı da sumak. Sumak çok yakışıyor tavuk pidesine. Şimdi bir miktar da tuz ekleyeceğim. Bir miktar da sıvı yağ ekleyeceğim. Yağsız olduğu için yaklaşık şöyle bir yemek kaşığı kadar. Evet, bunu iyice harmanlayacağız. İç harcımız tamam. Bunu kenara alıyorum. Kabın içerisinde üç su bardağı dolusu tepeleme unumuz var. Bir miktar tuz ekliyorum unumuza. E, tepeleme üç su bardağı dolusu una şöyle yaklaşık bir buçuk yemek kaşığı kadar ayçiçek yağı ekliyorum. Ve buna dikkat edelim. E, hamurumuzu ılık suyla yoğuracağız. Soğuk su kullanmıyoruz. Şöyle kontrollü bir şekilde azar azar ekleyerek orta sertlikte bir kıvam elde edeceğiz. Çok yumuşak olmayacak, çok da sert olmayacak. Orta yumuşaklıkta. Evet, hamurumuzu yoğurduk. Şöyle göstermek istiyorum. Orta sertlikte bir hamur elde ettik. Şimdi ben bunun ağzını kapatacağım. Bu hamurumuzu bir on beş dakika dinlendireceğiz. Çok fazla dinlendirmeyelim, yoksa hamur çürür. Açmakta zorlanırsınız. on beş dakika dinlenmesi yeterli olacak.
Evet, hamurumuz on beş dakika dinlendi. Şimdi yumurta büyüklüğünde bir beze koparacağım. Kenara da un aldım. Açarken unlamak için. Şöyle yumurta büyüklüğünde beze aldım. Fırın tepsimizi de hazırlıyoruz. Ee, içine yağlı kağıt serdim. Harcımızı kenara almak istiyorum. Unumuza batırıyorum. Altını, üstünü açıyoruz. Çevirmeden böyle ince uzun açacağız. Tabii ki istediğiniz şekilde verebilirsiniz. Yani pide olacağı için pide şeklini vereceğiz. Yufkanın inceliğinde olacak hamurumuz. Kalın bırakmayalım. Kenarına, uç kısmına kalın kalmasın, ona dikkat edelim. Şimdi hamurumuzu öncelikle yağlıyorum. Fırça yardımıyla, ayçiçek sıvı yağıyla. Çok fazla yağlamıyoruz. Yağlı olmasın. Şimdi iç harcından şöyle tepeleme bir yemek kaşığı aldım. İster elinizle ister kaşığın sırtıyla harcı yayabilirsiniz. Tabii ki aldığınız bezenin büyüklüğüne göre iç harcını içine koyuyoruz. Şimdi şöyle fırın tepsisine alıyorum pidemizi. Evet, bu şekilde göründüğü gibi bütün bezeleri de bu şekilde yaparak devam edeceğim. Tepsiye dizeceğim. Pidemiz fırına gitmeye hazır. Göründüğü gibi bu şekilde pidelerimizi hazırladık. Ee, fırını öncesinden çok iyi ısıtıyoruz. Yani sıcacık böyle çok iyi bir şekilde, kaynar bir şekilde ısınması lazım fırının içi. Ee, öncesinden ısıtmış olduğumuz fırına göndererek iki yüz derecede camdan arada kontrol ederek böyle kızarana kadar pişireceğiz. Pidelerimiz pişti. Çok güzel oldu. İnanın muhteşem oldu. Dinlendirdikten sonra ortadan dilimledim. Servise hazırlar. Şimdiden denemek isteyenlere kolay gelsin. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yan taraftaki zil butonunu kullanırsanız yeni tariflerden haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın ve sağlıkla kalın.